Mustafa abi ne yapıyorsun?
İyilik Ahmet.
Sen kaç doğumluydun abi?
bin dokuz yüz yetmiş beş.
Sana Uche diyorlar. Bir lakabın var, doğru mu abi?
Evet, evet.
Neden Uche dediler sana abi?
Eskiden çok top oynuyordum ondan.
İyi top mu oynardın?
Defansçıydım ben.
Defans mevkiinde oynardın.
Evet. Top geçer, adam geçmezdi.
<laughs> Süper.
Önceden öyleydim.
Gol, gol, gol. Gol Uche. Gol değerli seyirciler. Uche'nin golü.
Lakabınıza kim derler abi?
Bize Karabekirler derler.
Karabıyık'ın
Ali'nin oğlu.
Ali'nin oğlusun. Mustafa Alper yani. İyi. Mustafa abi senin bir e, anın varmış köyde. Bir Kökez'e kadar sırtında bir çuval un götürmüşsün. O anıyı, hatırayı bize bir anlatır mısın abi, sana zahmet?
Anlatayım ben.
Evet, buyur abi.
Yaylada koçuluyuk.
Kökez'de.
Kokoz'da koçuluyuk işte, yayla dedik oraya.
Tamam.
Oradan eşyayla geldik köye.
Evet.
Köye gelincik eşya yıktım, kapının önüne bağladım. Bağladıktan sonra koyun önüne gittim. Koyun önüne dediler ki başbakan geliyor dediler Kayseri'ye.
He.
O zaman başbakanı da Mesut Yılmaz'ıydı.
Tamam.
Kayseri'ye gittik otobüsüne. Akşama kadar orada başbakanı konuşmasını dinledik. Akşam oldu.
Evet.
Baktım kimse kalmadı. Eski Kayseri otogarı var. Oraya doğru sonra sonra geldim. Sordum oraya gelince dedim oradan ben Yahyalı'ya devre arabasına binerim, Uncas'a inerim. Baktım orada bir şoförlere konuştum. Şoförler dedi ki bu adamı al Uncası'ya kadar götür. Para yok bir lira. Ondan sonra adam beni bindirdi arabaya. Baktım arabadan geri indirdi beni. Para yok diye. Adam, adam tekrar indirdi beni.
Evet. Tamam.
Sonra bindim tekrar Uncası'ya kadar geldim. Yayan. Şey Uncası'ya kadar geldim.
Yaya.
Yok, otobüsüne.
<laughs> Otobüsüne, evet.
Otobüsüne Uncası'ya kadar geldim. Saat baktım o sıra on on bir arası. Bir bak, gece. Bir baktım askerin Hasan koydan Uncası'ya geliyor. Hemen durdur dedim. Bindim Uncası'ya vardık. sekiz on çuval un aldık. Un satandan. Oradan köye gittim. Saat oldu on iki bir arası. Yattım ondan sonra. Yattıktan sonra sabah oldu on on bir oldu. Bir kayfa var koyun önünde. Kayfaya gittim. Orada melemen pişiyormuş arkadaş, onu yedim. O sıra o güne kadar da acım yalnız. Bir lira param yok, yiyecek param da yok.
Evet.
Açlıktan ölüyorum. Neyse melemeni yedim. Akşamüstü oldu. Öğlene doğru bir baktım ki kapının önünde eşya çizmiş, bizim akraba kokada götürmüş.
Kökez'e götürünce lan baktım un gidecek kaldım.
Evet.
Ondan sonra saat üç dört arası bir baktım motorcu bizim Ömer var. O dedi ki ben seni götürürüm akşamüstü. Onu Kökez'e götürürüm dedi yayla dedi. Tamam dedim.
Evet.
Akşama yakın iki saat kala bir baktım ki onun işi çıktı. Kaldım ortada ben akşam. Kaldı iki gündür buradayım, köydeyim.
Evet.
Sonra tuttum omuzuma un aldım. Yanımda unluk gelin un var. otuz kırk kilo var, elli kilo var herhalde.
<laughs> Evet.
elli kilo da olmasa kırk kilo vardır.
Vardı.
Omuzuma aldım bunu. Yarım saatte kırk dakikada mı Kökez'e götürdüm.
Vay be.
Akşam ezan okunuyor. Vardım ki oraya kırk dakikada ne götürdüm.
Kaç dakikada, yarım saat mi dedin? kırk dakikada. Evet.
Ondan sonra Kökez'e vardım. Babam rahmetli dedi ki Mustafa nerede kaldın? İki gündür hamur yoğrulacak ekmek yok evde.
Alem mi?
Bana bir tas salladı oradan. Ha sallayın ben oradan bir kaçtım. on beş dakikada köye indim.
on beş dakikada köye indin.
on beş dakikada köye indim. on beş dakika sürdü sürmedi.
<laughs>
Fırtına bir kaçtım geldim. Öyle bir macera oldu. O günde yattık yani.
Kaç yaşındaydın o zaman?
O gün o zaman işte
Üçe veya ikiye gidiyordur.
he, yirmi, yirmi yaşında var mıydık?
Yok. Vardı vardı.
Yok lan yirmi.
Var var. yirmi yaşında vardım. He.
Ya biz okula gidiyorduk, tıraş oluyorduk baba. Ben dördüncü sınıfta nişanlıydım.
E, at.
Sen de bu adam o zamanlar İstanbul'a ne gelmedin değil mi?
Sen dördüncü sınıfta mı nişanlandın? Dördüncü sınıfta.
Evet.
He doğru.
Evet.
Ya sekiz yaşında, dokuz yaşında.
Yok canım, dokuz sene gittim ben okula.
Öyle değil abi. Sen anlamadın. Şimdi ben sana ne dedim?
Vardı vardı.
Ben bire, bire gidiyordum, bu üçe gidiyordu.
Hayır, dokuz, yani
Ya Mesut
Tamam
dördüncü
Yılmaz ne zaman geldi?
bak. Ben bire gidiyordum, bu üçe gidiyordu.
He?
Bu Mesut Yılmaz ne zaman geldi?
Ben beşe gidiyordum, bu dörde gidiyordu yine daha.
Kayseri ilk başbakan olduydu. O zaman.
Dokuz sene gitti adam.
Bak. Şey mi abi, acıktım dediydin. Köyde ne yaptın aç karnına?
Yattı. İki gün harç yattım.
Ancak yatıyor baba.
Para yok bir lira.
He.
Kayseri'de de param yoktu. Burada da yoktu yani orada. Yattım.
İyi akşamlar.
Ağzına diline sağlık Mustafa abi.
Sağ ol abi.
Güzel bir hatıra, güzel bir anı anlattın. Teşekkür ederiz abi. Hüseyin abi hoş geldin.
Sağ ol, reklam olsun, sağ ol.